Dikkat! Zeki insanlar seni nasıl test eder? Yeni tanıştığın kişiler ister aşkta ister iş ilişkilerinde eğer seninle bağ oluşturacaklarsa seni mutlaka izlerler. Hem doğal akışında yaparlar hem de örnek durumlarda nasıl davrandığına bakarlar. Hazırsan hadi başlayalım. 1. Daha önce söyledikleri bir detayı unuturlar. Tesadüf değil. Hafızanı ve ne kadar dikkatli dinlediğini test ederler. Çoğu insan dikkatsizliğini burada belli eder. 2. Bilerek belirsiz talimat verirler. Bu tembellik değil, kasıtlıdır. Amacı açıklama isteyip istemediğini ya da körü körüne inisiyatif alıp almadığını görmektir. 3. Hassas bir konu hakkında sana şaka yaparlar. Seni incitmek için değil, öz farkındalığını test etmek için. Güler misin, konuyu geçiştirir misin yoksa savunmaya mı geçersin? 4. Kendinle çelişmene izin verirler ve bunu yüzüne vurmazlar. Senin fark edip fark etmeyeceğini izlerler. Kendi hatasını düzeltmek derinlik göstergesidir. 5. Sana sahte birini gösterip fikrini sorarlar. Cevabı zaten bilirler, amaçları ayırt etme gücünü test etmektir. Maskeleri görebiliyor musun? Yoksa kolayca kandırılıyor musun? 6. Açıklama yapmadan seni bekletirler. Seni cezalandırmak için değil tabii. Enerjinin nasıl değiştiğini görmek için. Sabır güçtür. Aşırı tepki ise kırmızı bayraktır. 7. Hoşlanmadığın biri hakkında soru sorarlar. Sonra da tonunu incelerler. Tarafsız mı kalırsın yoksa duygularını dışarı mı dökersin? Duygusal kontrol kelimelerden daha güçlüdür. 8. Daha sonra senin sözlerini sana yansıtırlar. Kendi değerlerini fark edip etmediğini ya da onları yüksek sesle duyunca rahatsız olup olmadığını görmek için yaparlar. Bu bir uyum testidir. 9. Fikrini isterler, sonra da sana karşı çıkarlar. Tartışmak için değil, sürtüşmeyle başa nasıl çıktığını görmek için. Sakin kalabilir misin yoksa haklı çıkmak için savaşır mısın?